Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben arkadaşlar bugün konumuz bir beş bir güncellemesi olacak. Aynı şekilde sizlerle birlikte bugün önemli konular hakkında konuşmuş olacağız ve bugün sizlerle birlikte güncellemenin tarihi hakkında da konuşmuş olacağız diyelim ve videomuza geçelim sizlerle birlikte. Öncelikli olarak arkadaşlar lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın diyorum sizlere. Çünkü cidden izlenme sürelerimiz düşük. Dediğim gibi videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Her şeyi videoda detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi sizlerden bu videoya artı iki yüz like bekliyorum. Son üç videodur cidden performansımız yüksek. Dediğim gibi bu videoya artı iki yüz like bekliyorum sizlerden. Diyelim ve videomuza geçelim sizlerle birlikte. Arkadaşlar bugünkü seferimiz Adana Kahramanmaraş seferi olacak. Aynı şekilde yapmamı istediğiniz seferler varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Cidden yorumlar kısmında artık yani düşüşteyiz. Dediğim gibi yorum yapmayı unutmayın. Her izleyen arkadaşım bir emoji atsa veya bir spam atsa yani cidden çok güzel olmuş olacak. Aynı şekilde arkadaşlar çekmemi istediğiniz videolar varsa veya çekmemi istediğiniz oyunlar vesaire varsa lütfen yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın diyorum sizlere. Arkadaşlar aynı şekilde kanalımızda abone olmayan kullanıcıların sayısı yüzde doksanı aşmış durumda. Sizlerden ricam eğer hala bu videoyu izliyorsanız ve eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani cidden izlenmelerimiz iyi olsa da abone artışında bir sorun yaşıyoruz. Dediğim gibi izleyen arkadaşlarım varsa ve eğer hala abone değilse lütfen abone olmayı unutmasınlar. Yani cidden yurt dışından bir izlenmeler alıyoruz. Aynı şekilde abone konusunda arkadaşlar cidden bir sıkıntımız var. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın diyorum sizlere. Evet, videomuza geçelim sizlerle birlikte. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kabin aydınlatma uzun zamandan beri biz bu oyunda istiyoruz. Aynı şekilde kabin aydınlatma nedir veya nasıl oyuna eklenmelidir? Yani şunu diyebilirim ki sizlere, örnek veriyorum ki oyunda hava karardığı zaman, şu anki yavaş yavaş kararıyor hava, otobüsün içi yani görmüş olduğunuz şu direksiyon, kokpit kısmı vesaire hepsi cidden karanlık bir durumda bizlere sunulmuş oluyor. Peki bunun çözümü nedir veya oyuna ne getirmelidir? Baktığınız üzere şu an alt menüyü açtım. Görmüş olduğunuz gibi bizlere burada tuş seçenekleri verilmiş. Evet, görmüş olduğunuz gibi oyunda şu an yağmur başladı. Hatta şu an sileceklerimi de açayım. Yani buna benzer bir tuş oyuna eklense ve görmüş olduğunuz gibi kabin aydınlatma dediğimiz o ışık seçeneği oyuna eklense cidden muhteşem olur. Veya arkadaşlar garaj kısmından kabin aydınlatma rengini istediğimiz gibi değiştirebilsek cidden muhteşem olur. Muhtemelen eğer öyle bir seçenek gelirse benim yapmış olacağım renk mavi olacaktır. Çünkü cidden bu tarz otobüslere mavi renk çok iyi gidiyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi alt menüyü açtığımız zaman burada bir kabin aydınlatma tuşu olması cidden lazım. Yani baktığınız zaman kabin aydınlatma cidden oyuna çok fazla etkisi olacaktır. Aynı şekilde arkadaşlar gece yolculuğu falan yaptığımız zaman farları açıyoruz, biliyorsunuz ki cidden farlar çok rahatsız edici bir şekilde bizlere yansıyor. Yani bunların çözümünün açıkçası bir an önce getirilmesi lazım. Peki bir beş bir güncellemesinde bunlar olacak mı veya yenilikler gelecek mi? Benim tahminim evet, bir beş bir güncellemesinde oyuna bazı yenilikler getirecek. Peki bunlar nelerdir? Yani arkadaşlar bu konulara gelecek olursak evet bir beş bir güncellemesinde bu tarz yenilikler bekliyoruz. Yani baktığınız zaman kabin aydınlatma cidden en önemli unsurlardan biri olacaktır. Eğer bir güncellemede gelirse tabii ki de. Yani şunu diyebilirim ki sizlere muhtemelen e, rengini değiştiremeyeceğiz gibi bir e, düşünce aklımda var. Gelecekse muhtemelen beyaz renkli gelecektir. Normal L E D aydınlatma olarak bizlere sunulacaktır. Arkadaşlar baktığınız zaman otobüsü çalıştırdığımız zaman ve farları açtığımız zaman sadece otobüsün içindeki elektronik eşyalar bizlere nasıl diyeyim sizlere ışıklandırılmış durumda sunuluyor. Demem o ki kabin aydınlatma oyuna eklenirse cidden muhteşem olur. Yani kabin aydınlatma eklenirse oyuna cidden bu karanlık sorunlardan kurtulmuş oluruz. Baktığınız zaman muavin değiştirme seçeneği vesaire bu tarz konular gelir mi veya gelmez mi? Tamamıyla yapımcıya kalmış ama yani cidden istediğimiz gibi şoförümüzü veya muavinimizi değiştirebilsek yani Bence iyi olur aslında. Evet, şoför değiştirme özelliği var oyunda biliyorsunuz ki. Ama karakter olarak baktığınız zaman böyle bir seçenek bizlere sunulmamış. Veya yeni yollar, yeni otobüsler hepsi bir güncellemede mi gelecek? Tabii ki de hayır. Hepsi parça parça güncellemede oyuna eklenecek durumda. Ama şu anlık dediğim gibi megabyte sorunu oyunda mevcut. Yani bu megabyte sorunu nasıl aşarlar bilmiyorum ama benim tahminim şu anlık kabin aydınlatmanın oyuna ekleme oranının yüksek olduğu. Evet, güncellemenin tarihine gelecek olursak şu an Nisan'ın yirmi beşindeyiz. Baktığınız üzere yani hemen hemen Mayıs'a gireceğiz ve on iki Mayıs'ta cidden tam tamına üç aylık bir süreyi doldurmuş olacağız bu oyunda güncellemesiz. Evet, üç aylık bir süre cidden bu oyun için çok fazla. Yani tam tamına doksan gün güncellemesiz bu oyunu oynamış durumdayız. Ki baktığınız zaman birçok kişi paralarını, altınlarını biriktirmiş durumda. Yani oyuna yeni bir otobüs veya yeni bir nasıl diyeyim ülke vesaire gelden hepsini alacak durumdayız. Yani demem o ki arkadaşlar bir beş bir güncellemesi muhtemelen üç ayı bulmaz diye düşünüyorum. Evet, üç aylık bir süreçteyiz. Muhtemelen bu üç ayın içinde gelecektir. Peki ne zaman gelebilir? E, bayramdan sonra gelme ihtimali ben yüksek buluyorum. Çünkü şu an Ramazan ayındayız biliyorsunuz ki. Muhtemelen Ramazan ayında böyle bir çalışma olmaz diye düşünüyorum. Peki Ramazan ayında bir güncelleme oyuna eklenecek mi ekstra olarak vesaire? Yani bayramdan sonra gelme ihtimali ben yüksek buluyorum açıkçası. Muhtemelen bayramın ikinci günü vesaire bunun tarz e, güncelleme tarihleri evet olabilir. Ama şu anlık net bir şey yok. Dediğim gibi tamamıyla e, hepsini bizim tahminimiz tabii ki de bunlar. Yani bayramdan sonra güncellemenin gelme oranı yüksek. Altını çiziyorum ki evet gelme oranı yüksek. Yeni bir otobüs vesaire şu anlık belli değil. Ama oyuna yeni bir otobüs gelmesi lazım. Çünkü en son otobüs biliyorsunuz ki ya dört ay oldu ya beş ay gibi e, bu kullanmış olduğum Travego X otobüsü oyuna eklenmiş durumda. Yani bu da demek oluyor ki muhtemelen bir beş bir güncellemesinde güzel bir yenilik bekliyoruz açıkçası. Peki bu süreçte ne üzerine çalışmış olabilirler? Biliyorsunuz ki birçok olasılık vardı. Birincisi yeni bir proje, yani yeni bir uygulama veya oyun tarzı bir çalışma üzerinde çalıştı Zuuks Game'in. İkincisi arkadaşlar bilgisayar versiyonu üzerinde çalışıldı. Üçüncüsü ise bir beş bir güncellemesi üzerinde yoğunlaştırıldı. Belki de oyun başka bir boyutlara taşınacak. Belki de arkadaşlar bir beş bir güncellemesinde bizleri çok iyi bir yenilik bekleyecek diyelim ve videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte bugün Kahramanmaraş otogarına gelmiş durumdayız. Evet, video sonuna kadar izleyen arkadaşlarım varsa lütfen kendilerini belli etmeyi unutmasınlar diyorum. Aynı şekilde eğer hala bu videoyu izliyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.